arkadaşlar karar verdiniz ki tablo var mı efendim beğendiğiniz? Şu şu zaten. var zaten. Evet, var. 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 E güzel bir eseri var mı evet. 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 Sağ olsun hocam bize zaman ayırdı yaptı. Bize ayırdı Efendim DJ'lik nasıl gidiyor? DJ'lik iyi. DJ'lik duruyor yani. Bu iş ya. Karıştırma <laughs> şimdi. Şey. Ama o Için çok da beğeniyorsunuz, çok da tutuyorsunuz. <laughs> Harikasınız. Evet. Değil mi efendim? Çok iyi <laughs> çok iyi ki. Ekmek parası. Efendim, ilişkiniz nasıl gidiyor? Peki ileride bir yüzü... Biz devamlı sizi evlendirmek istiyoruz. Evet. Çok güzel <laughs> Çok tatlısınız efendim, çok güzelsiniz. Teşekkür ederiz. Sizi el ele görmek teşekkür ederiz.